Herkese merhaba. Bugün sizlerle saatçiliğin Oscar'ları olarak anılan GPHG Grand Prix d'Horlogerie de Genève yarışmasını, 2025 versiyonunu, finalist saatleri ve ilk kez İstanbul'da ağırlanacak finalist sergisini birazcık konuşacağız. Bunu yaparken de karşımda sevgili Atıl var. Nasılsın Atıl?
İyiyim Doruk abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Keyifli birkaç gün bizi bekliyor, o yüzden heyecanlıyım da açıkçası. İstersen hemen seninle, senin soruların nezdinde konuşmaya başlayalım biraz.
Tamam, bugün videoyu ben yönetiyorum. Öncelikle bileğindeki saat nedir?
Bugün bileğimde Andersen Genève'in Communication 45 modelinin Türkiye için özel ürettiğimiz Turkish Watch Guy Edition'ın ilk versiyonu, prototipi Galata'da gün batımı modeli var. Bu saatin zaten çok detaylı bir videosunu çekmiştik. Bugün özellikle bunu takmak istedim çünkü GPHG'nin 2025 finalist saatleri arasında ikonik kategorisinde birebir bu kadranlı olmasa da Andersen'in Communication 45'ı aynı modeli var. Zaten şu an itibariyle dünyada 2 adet üretildi bu saatten. Biri bu, diğeri de sergiye İstanbul'a gelecek olan model. O yüzden ben de bunun da videoyu açmak istedim.
Teşekkür ederiz. Doruk abi, ülkemize de malum ilk defa gelmiş olan GPHG'ye birazcık yabancıyız. O yüzden bize GPHG'nin ne olduğunu anlatabilir misin?
Tabii ki GPHG diye kısalttığımız aslında Grand Prix d'Horlogerie de Genève diye geçen kâr amacı gütmeyen bir kuruluş. 2001 yılında kurulan bir vakıf tarafından senelik olarak düzenlenen saatlerin en prestijli ödül töreni olarak kabul edilen senelik bir yarışma. Markalar yeni ürettikleri modelleriyle sene başından yaza kadar başvurularını yapıyorlar. Bir cüzi bir başvuru ücreti var. Ondan sonra o başvurular toplanılıyor, değerlendiriliyor. Bir akademi var burada o başvuruları ilk olarak eleyen. O akademinin ödülleri sonucunda finalist saatler seçiliyor. 2025 yılında şu anda 15 kategori var totalde. 15 kategorinin finalistleri belirlendikten sonra totalde her kategoride 6 finalist olmak üzere yaklaşık 90 saat dünyada her sene 3 ila 5 şehir arasında genellikle sergiye, görücüye çıkıyor. Bu sergi genelde Eylül, Ekim, Kasım başında yapılıyor ve bu sene mesela 13 Kasım'da ödüller sahiplerini bulacak. İlk kez de senin dediğin gibi ülkemize geliyor. Bu da açıkçası bence Türkiye'deki saatçilik için, Türk horolojisi için inanılmaz bir gurur kaynağı.
Teşekkür ederiz Doruk abi. Peki neye göre seçiliyor ve kimler seçiyor?
Öncelikle bir akademi var. Bu akademi sene içinde yapılan bütün başvuruları alıyor. Her kategorideki 6 finalisti belirliyor. Bunu tabii ki başvurulardan ve aslında saatlerin daha evvel gördülerse, daha evvelki hatıralarından ya da ellerinin altındaki materyallerinden, görsellerinden yapıyorlar bu elemeyi.
Ondan sonra bir jüri belirleniyor. 30 kişilik bir jüriden her sene oluşuyor. O jüri de akademinin içinden seçiliyor zaten. Bir jüri başkanı oluyor. Şu anda Nick Fuchs, tarihçi, saat yazarı, önemli bir koleksiyoner. Saat severler yakından tanıyacaklardır. Hatta yakın zamanda Rolex'in ilk kendi resmi onaylı Submariner kitabına da can veren isimlerden başta geleni. Nick Fuchs'un totalde 30 kişilik kendisi de dahil bir jürisi oluyor. O jüri tarafından seçiliyor. O jüri kimlerden oluşuyor? Çok temelde aslında saat sektörünün farklı paydaşları var. Burada çok önemli saat ustaları var. Markaların üst seviye yöneticileri var. Koleksiyonerler var. Müzayede evlerinin yetkilileri var. Dolayısıyla sektörün farklı paydaşları birlikte oy veriyorlar. Mesela bu seneki jüride Konstantin Chaykin var. Recep Recepi var. Bernard Lederer var. İşte işin biraz daha koleksiyonerlik tarafında Aura Montanari, biz saat severlerin Goldberger diye tanıdığı efsanevi isim var gibi çok geniş skaladan insanlar bir araya geliyorlar ve şöyle oluyor, artık finalist saatler bu 30 kişiye indiğinde senelik sergi yapılıyor, her yeri geziyor. Ödül töreninden 1-2 hafta evvel Cenevre'de 2 gün boyunca bu 30 kişilik jüri kapanıyor. Bir noter huzurunda oylarını veriyorlar. Her kategoride sevdikleri saatleri sıralıyorlar. Oradan çıkan sonuca göre de Kasım ortasında, bu sene 13 Kasım'da Cenevre'de yapılacak ödül töreniyle aslında kazananlar açıklanıyor ve ödüller sahiplerini buluyor.
Peki İstanbul'da düzenlenmesinin sebebi ne ve kim vesile oldu?
İstanbul'da düzenlenmesi öncelikle bence gerçekten tekrar üstüne basmak istiyorum. İnanılmaz bizim saatçiliğimiz bu ekosistem için heyecan verici bir gelişme oldu. Farklı paydaşlar var burada ancak öncelikle bu şu anki sevgili İsviçre Büyükelçisi Guillaume Schörer'in vizyonuyla oldu. Çok da kendi rızasını almadan detayına inmek tabii ki doğru olmayacaktır ama kendisi çok iyi bir saatsever olarak görevine başladığının henüz ilk günlerinde zaten böyle bir niyeti olduğunu, Türkiye'ye GPHG finalini, sergisini getirmek istediğini 2024 yazında söylemişti bana. Daha evvel zaten birkaç sene evvelki görev yerlerinden biri olan Fas'ta da aynı sergiyi yine ilk kez düzenlemiş bir isim. Dolayısıyla onun vizyonu, katkıları ve girişimiyle sonrasında elbette bu süreçteki en önemli ortak ev sahibi Vakko. Boğaz'da yeni açtıkları Vakko Sumağan Otel Bosforus'ta düzenlenecek bütün 15-20 Ekim arasında bu sergi. Vakko ev sahipliği yapıyor. Garanti BBVA buradaki sponsorlardan birisi. Dolayısıyla aslında farklı paydaşların bir araya gelmesiyle oluşturulan İsviçre Konsolosluğu'nun başkonsolosluğuna dahil olduğu güçlerin birleştirilmesiyle ortaya çıkan ancak İstanbul'da şu an Türkiye gibi gelişmekte olan bir saat pazarında düzenlenecek olmasından da çok heyecan duyduğum şahsen bir etkinlik. Bu vesileyle de aslında hakikaten katkısı olan herkese bence çok teşekkür etmemiz lazım. Bizim saatçiliğimizi ve pazarımızın özellikle sektör gözündeki değerini arttıracak, uzun yıllar hatırlanacak bir etkinlik olacağını düşünüyorum.
Ve son soruma geldik. Katılmak isteyenler gidebilir mi ve nasıl gider?
Katılıma açık 15-20 Ekim arasındaki serginin 19 ve 20 Ekim son iki günü ziyarete açık. Herhangi bir paralı ya da ücretli bir katılım değil bu. Girip Vakko'nun kendi kurmuş olduğu GPH'nin web sitesinden de ulaşabileceğiniz linki vasıtasıyla kayıt yaptırıyorsunuz. Saat aralıklarını, slotları seçerek orada bir çoğunlukla saat eksperinin önderliğinde size anlatımıyla birlikte sergideki o 90 saati tabii ki bir vitrin arkasından görecek şekilde gezip saat severler yerinde canlı olarak inceleyecekler. Öyle herkese ziyarete açık. Ancak şunu da belirtmekte fayda var. Biz bu videoyu yayınlayana kadar elbette bir kontenjan olacaktır çünkü. Dolması halinde nasıl bir yoğunluk olacağını kestirmek mümkün değil.
Teşekkür ederiz Doruk abi. O zaman bize biraz da finalist saatlerden bahsedebilir misin?
Tabii ki bunun için biraz bilgisayarıma başvuracağım. Kusura bakmayın şimdiden çünkü 15 kategoride 6'şardan 90 finalist var. Hepsinden bahsetmemiz çok mümkün değil. İlk olarak burada Ladies Timepieces var, kadınlar kategorisi. Burada mesela bence uzun vadede gelecekte gerçekten klasik olarak anılacak modellerden biri Audemars Piguet Royal Oak'un minisi var, Frosted Gold olanı. Muazzam bir saat, kadın bileğinde inanılmaz zarif duruyor. Gerald Genta'nın Gentissima Urseni var ki bence bu Ateş Opal kadranıyla o da çok önemli bir aday. Yani burası gerçekten Şampiyonlar Ligi olmuş. Piaget 60 burada yine acayip bence önemli bir aday. Tiffany & Co var, Louis Vuitton var, Voutilainen, Kari Voutilainen'in burada bir kadın modeli olarak isimlendirdiği 28 var. Dolayısıyla burası çok hakikaten Şampiyonlar Ligi yani. Devam ettiğimizde farklı kategorilere bakıyorum. Ladies Complication var. Kadınların komplikasyonlu saatleri. Time Only kategorisi var mesela. Sadece zamanı gösteren 3 kollu ya da çoğu zaman 2 kollu saatlerin olduğu kategori ki bence burası da oldukça zorlu bu sene. Bana soracak olursam buradaki şahsi favorilerim Raoul Pages'in RP2'si ve Daniel Roth'un Extra Plus'ı. Yani hepsi çok güzel. 6 saatin işte burada Parmigiani'nin Tonda Platinum'u, Piaget'in Andy Warhol'u, Tasaki zaten o Mother of Pearl kadranıyla çok güzel ama gerçekten burası çok zor. İlk iki favorim açıkçası burun farkıyla Raoul Pages ve Daniel Roth Extra Plus arasında. Fakat kim kazanacak? Zaten hani bunlar hep spekülasyon. Biz de şu an eğleniyoruz. Çok da net bir şey söylemek zor. Men's var burada, erkekler kategorisi. Mesela burada seninle az evvel bakarken dikkatini çekmişti. Garrick'in S3 Deadbeat Seconds'ı var. Çok etkileyici bir saat, öyle değil mi?
Ben saat daha önce hiç gözle görmedim ama göründüğüne göre çok güzel.
Bu modelini bu arada Garrick'in ben de görmedim S3 Deadbeat'i ama gerçekten çok etkileyici bir saat olacağını düşünüyorum.
Gerçekten çok güzel duruyor. Ama tanıdık isimler var. Yani var.
Var var burada mesela,
Gördüğümüz, hatta tanıştığımız isimler var.
evet, Urban Jürgensen var. Seninle birlikte Kari Voutilainen'den direkt markayı dinlemiş ve bu modeli dahil olmak üzere.
İncelemiştik çoğunu. Jürgensen yine burada önemli bir aday. Laurent Ferrier Classic Auto Horizon zaten bence de o da çok çok önemli bir aday. Grand Seiko'yu burada. Zenith, yani açıkçası bir baktığımda burada kazanamaz diyeceğim bir aday bu kategoride de yok. Erkekler komplikasyon kısmına geldiğimizde ise yine burası da zorlu. Bak burada Urbain Jürgensen'i bir kez daha görüyoruz. Bu sefer UJ3 Perpetual Calendar QP ile. Ama benim burada şahsi bir favorim var açıkçası. O da Parmigiani Fleurier'in Quantième Perpetuel Toric'i. 2025 Watches and Wonders'ın da canlı gördüğüm komplike saatler arasında, bunu sanırım fuar sonrası videoda da bahsetmiştik, biraz konuşmuştuk. Çok net bir şekilde ilk üçe yazacağım bir model. Bence canlı görüldüğünde o Parmigiani'nin asaletini, zerafetini komplikasyonla çok iyi buluşturan bir model. Burada mesela şahsi favorim, ben olsam oy vereceğim saat olarak bunu sayabilirim. İkonik kategorisine geliyoruz ki burası işte benim çok objektif yorum yapamayacağım kategori oluyor. Çünkü Andersen Genève'in Communication 45'ı burada karşımıza çıkıyor ama çok zor bir kategoride yarışıyor, onu söyleyelim yani. Mesela Breguet'in çok ses getiren tek kollu Klasik Subscription 2025 modeli var ki gerçekten çok güzel bir saat oldu. Breguet bu sene yıl dönümlerinin, yanılmıyorsam 270. yıl dönümlerinin hatırına peş peşe çok seri şekilde Breguet'den alışmadığımız önemli ve heyecan verici saatler tanıtıyor. Hepsi de ayrı ayrı saat severlerden zaten takdir topladı. O var. Audemars Piguet'in tek tepeden ayarladığınız QPC Quantième Perpetuel Royal Oak'u var burada ki o da bence olağan şüphelilerden birisi. Çok yakın zamanda seninle çektiğimiz bir videoda inceleme yaptığımız Bulgari MB&F Serpenti var burada mesela. Rose Gold ile katılmışlar yarışmaya. Dolayısıyla hani burası zor kategorilerden birisi diye söylemekte fayda var. Türbiyon kategorisine geliyoruz mesela ondan sonra. Türbiyon kategorisi de bence zorlu. Burada son 2025'te en ses getiren saatlerden birisi, bana soracak olursan sektörden duyduğum kadarıyla Fam Al Hut, Çinli bir bağımsız saat üreticisi. İlk türbiyonları olmasına rağmen oldukça ilgi topladı. Oyun nedir dersen Louis Vuitton Tambur burada. Louis Vuitton'un saatlerine çoğu zaman böyle mesafeli bakabiliyor insanlar. Hani daha çok giyim, aksesuar, tekstil markası olmasına sebep falan ama Louis Vuitton son dönemde saatçilikte Arnault ailesinin genç fertleriyle birlikte inanılmaz bir atılım yaptı. O da ciddi bir aday. Bulgari Octo Finissimo bana göre zaten 2010'lardan 15'ten yanılmıyorsam sonra üretilen ve şimdiden hayatımızda kültleşen nadir saatlerden birisi. Zor bir kategori tekrar. Burada bir favori belirtmek bana çok zor geldi. Sıradaki kategori Mechanical Exception, yani mekanik istisna diye herhalde çevirmemiz gerekiyor. Burada seninle hemfikir olduğumuz bir model var.
Galiba Greubel Forsey olması lazım.
Evet, Nano Foudroyant. Yakın zamanda seninle Cenevre'de, Geneva Watch Days'de de Canlı görünce çok etkilenmiştik zaten bu saatten. Greubel Forsey'nin sektörde artık kabul gördüğü üzere bitişleri insan seviyesinin herhalde varabileceği son noktalarda. Yani handmade'lerle bunu zaten gösterirler ama Nano Foudroyant da gerçekten komplike mekanik bir saate göre oldukça heyecan verici bir model. Fakat bu kategoride bence koleksiyonerlerin son dönemde acayip teveccüh gösterdiği en genç bağımsız saat üreticilerinden FP Journe videosunda bizim de bahsettiğimiz Journe yarışmasının kazananlarından Hazeman Monen ikilisinin Subscription School Watch'u var. Okulda mezuniyet olarak ürettikleri modelin subscription versiyonu. İkisi arasında gidip gelecektir diye düşünüyorum. Yani Luca Soprano da mesela mükemmel başarılı bir saat ustası ama sanırım finalde ben bu ikisi arasında gidip gelirdim oyumu verirken. Canlı gördükten sonra oy verirdim diye düşünüyorum. Kronograf kategorisine geliyoruz. Kronografta yine tanıdık, yine böyle bireysel ilişkimiz olan Andersen Genève markasının Split Second Chronograph World Time'ı var ki dünyada ilk kez bir Split Second Chronograph'la World Time aynı saatte, bu saatle birlikte üretildi. Dolayısıyla bir bağımsız saat üreticisinin, bir butik atölyenin bu kadar daha önce yapılmamış ve istisnai bir saati yapmış olması bence başlı başına zaten bir başarı ve ödüle layık olduğunun göstergesi ama rakipleri yine çok güçlü. Benim burada nacizane gönlüm sübjektif olarak konuşuyorum tabii ki Andersen'den yana olsa da Angelus'un buradaki kronograf telemetri 2025 Watches and Wonders'ın da en çok konuşulan saatlerden biriydi. Dolayısıyla ben ona da ciddi bir jüride teveccüh olacağını ve kazanmasının mümkün olduğunu düşünüyorum şahsen. Ondan sonra devam ettiğimizde sports kategorisi var. Yani tabii ki spor kategorisi hani her sene var olan ve aslında günlük olarak belki de insanların daha çok haşır neşir olduğu saatlerden oluşan bir kategori. Laurent Ferrier'in Sport Auto'su bence hani spor saat kategorisinde altın bilezikli, altın kasalı bir saat ne kadar manalı diye düşünülebilir ama bütün saatleri kıyasladığımda ben bunu apayrı bir yere koyuyorum. Bence hani bilekte takan sanırım herkes hemfikir olacaktır. Muazzam bir bilezikli saat. Ama Parmigiani'nin mesela Sermet'i bence son dönemde üretilmiş yeni materyaller açısından en heyecan verici modellerden birisi. Yine Resans'ın GMT Sport Chic Type 7'ı burada ciddi bir aday olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden hani her kategoride aslında bu saatleri o yüzden belki de jürinin canlı görmesi çok kıymetli oluyor Atıl. Öbür türlü seçmek çok zor. Çünkü zaten finale kalıyorsa yani yüzlerce saat arasında belli ki hepsi alanında çok başarılı ve ödüle layık saatler. Biraz da o seneki jürinin kişisel tercihlerine, gustosuna ve o saati gördüğündeki hissiyatına, konsensüse göre değişiyor açıkçası. Mücevher jewelry kategorisi var ondan sonra. Artık buralarda tabii ki değerlendirme kriterleri çok farklı oluyor. Yani o taşların seçimi, yerleşimi, el işçilikleri bambaşka seviyelere çıkıyor. Hani burada hiçbirine bir şey diyemem. Bulgari, Chopard, Dior, Piaget, Van Cleef gibi çok ciddi adaylar var. Ama aralarında birini saymadım. Simon Brette, Chronomètre Artisan.
Aralarındaki hani tek belki de bireysel hani bağımsız saatçilik yapan isim olduğu için burada diğer büyük markaların yanında yani. Zaten Chronomètre Artisan'la Simon çok kısa sürede 2023'te çıkmasına rağmen ya da 24'te adından çok söz ettirdi ve belki de en ciddi böyle talep toplayan şu ana kadarki bağımsızlardan birisi oldu son 20 senedeki. O yüzden Simon'un saatini canlı görmek için Simon'la çok kez görüşsem, atölyesine kendisini ziyaret etsem de bu taşlı saatini canlı görmemiştim tabii ki. Bunu ben de heyecanla bekliyorum ama diğerleri artık birer hakikaten kategorinin adı da mücevher zaten. Birer sanat eseri, yani bunlara sadece saat demek çok mümkün değil. Ondan sonra artistic crafts dedikleri işte sanatsal zanaatler, el işçilikleri kategorisi var. Burada yine bakıyorum birbirinden enteresan saatler var. Ya bunları canlı görmek lazım. Şimdi her kategorinin çok detayına da inmek mümkün değil gerçekten. Canlı görene kadar da ne kadar sağlıklı yorum, özellikle bu saatler için yani bunları canlı incelemeden net bir yorumda bulmak çok kolay değil diye düşünüyorum. Biraz daha belki hani yorumlanabilecek, senin de fikirlerin olduğunu bildiğim Petite Aiguille kategorisine geliyoruz. Petite Aiguille öncelikle şunu söyleyelim, hani kendini çok açıklayan bir kategori ismi olmadığı için 10.000 ila 3000 frank arasındaki saatleri tasvir eder. Dolayısıyla göreceli daha erişilebilir saatler. Önümde duran Kudoke'nin K3 Somon kadranlısı da geçen sene zaten bu kategorinin 2024 GPH'nin kazanan saati. Bu kategorideki saatler genellikle saat severlerin, biraz daha o saat topluluğunun, kemik topluluğun çok heyecanla takip ettikleri, dediğim gibi nispeten daha erişilebilir modeller olduğu için çoğunluğa eminim izleyicilerimiz zaten aşinalar. Amida'nın Digitrend'i var, Christopher Ward'un Loco'su var, H. Moser Streamliner'ın Alpine Mechanics Edition'ı var. Ondan sonra Mad Editions Med 2 var. Nomos'un burada Neomatik World Timer'ı var ki bence yine 2025 Watches and Wonders'ın erişilebilir kategorideki en iyi saatlerinden biriydi. Son sırada ise Otsuka Lotec var.
Benim favorim.
Senin favorin.
Bu ama birazcık şeyi algısını da bence kırıyor. Şimdi erişilebilir kategorisinde aslında çok erişilemez bir saat bence.
Evet, çünkü hani fiyatı tırnak içinde erişilebilir ama saat yok.
Evet. Fiyat önemsiz. Saat yok.
Evet, Japonya'ya gitmen
Ve olsa bile hani sen ben alamayacağız. Bir Japon alabilecek.
ya da yani gerçekten bu işle kafayı kırmış, oralara giden, oralarda tanıdıklar bulan arkadaşlarımız var.
Evet.
Otsuka Lotec No 5K için de yakın zamanda yine bir kanalda bir video çekmiştik. İncelediğim benim de en enteresan 2025'lik saatlerden birisiydi. Geçen sene Otsuka bu arada Petite Aiguille'de değil, Challenge kategorisinde ödül kazandı. Bu sene aslında bir üst kategoride fiyat baremi olarak yarışıyorlar.
Bakalım iki sene üst üste iki ödül alabilecekler mi ama şu seçkiye baktığımda bence burada Otsuka kesinlikle en ciddi adaylardan birisi. Ödül alırlarsa hiç şaşırmam açıkçası. Ondan sonra Challenge kategorisi var. Challenge kategorisinde Atelier Ben'i görüyoruz. Beda'yı görüyoruz, Behrens'i görüyoruz. Yine bir Christopher Ward görüyoruz burada. Bir Dennison görüyoruz. Tiger Eye. Yine kanalda inceleme yaptığımız, benim şahsen sahip olduğum Kaplan Gözü kadranlı modeliyle yarışmaya katıldılar. Son olarak da Kurono Tokyo'nun Jubile Sensus'u var burada ki o da birebir bu modelini incelemesek de Kurono Tokyo ile ilgili kanalda hem video çektik hem daha evvel çok kez bahsettik. Son ikili bence buradaki en ciddi adaylar diyebilirim.
Ki burada da şöyle garip bir şey var galiba. Yanlışsam düzelt beni lütfen. Bu 6 saat arasındaki galiba tek pilli saat Deniz.
Valla şu an bakıyorum, yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama çok büyük ihtimalle çok haklısın. Bir tek Christopher Ward Mr. Jones'dan emin değilim. Yalan olmasın, onu bir kontrol etmek belki lazım ama diğerleri zaten mekanik saatler. Bu arada challenge kategorisi, şundan da bahsetmemizde bence fayda var. 3000 frank ve altı saatler vergi öncesi. Bu gerçekten artık erişilebilir diye geçen bir kategori. Bu kategoride dediğim gibi bana soracak olursan yine hepsi çok iyi adaylar. Ancak Dennison ve Kurono Tokyo arasında geçeceğini nacizane düşünüyorum. Bakalım sonuç ne olacak?
Benim burada eklemek istediğim bir şey var.
Tabii ki.
Şimdi fiyat bandı verdiğinde atıyorum 0 ile 3000 euro arası bir challenge kategorisi bu.
3000 frank ama evet anladım tabii ki.
Yani 3000 frank pardon. Ama 3000 franka bu kadar uzak bir saatin bence burada olması da inanılmaz.
Katılıyorum. Yani Dennison'dan bahsediyorsun burada.
Yani şey olarak. Aynen Dennison'dan bahsediyorum.
Dennison yaklaşık vergiden önceki fiyatı herhalde bu Tiger Eye'in 500-600 frank civarlarında maksimum.
Yakın bile değil.
Dolayısıyla evet, yani tepeden tavandan o sınırı zorlamıyor aslında. Bayağı aşağıdan girmesine rağmen son 6'ya girmesi zaten bir başarı ama yine güçlü bir, yani benim açıkçası son senelerde gördüğüm rekabeti en yüksek GPHG finallerinden birisi olacak. Hangi kategoride kim kazanacak bence bilmek çok zor. Son olarak Mechanical Clock kategorisine geçiyoruz. Mekanik saatler ama işte duvar saatleri, masa saatleri demek de belki daha doğru olacaktır. Bu da fayda var. Bu kategoride artık bunlara birer sanat eseri dememiz lazım bence. Evet, yani hepsi zamanı gösteren birer saat fonksiyonu taşısa da bunlar bambaşka işçilikler ve çok zarif, nadide parçalar. Anton Suhanov'la başlıyor son altılı. Rusya'nın son dönemde çıkarttığı, belki de Konstantin Chaykin'den sonra ikinci şimdilik diyebiliriz, en önemli genç bağımsız saat ustasının St. Petersburg Easter Egg diye isimlendirdiği Tourbillon masa saati. Ben bunu 2025 GPH'sinde Ahçı sergisinde canlı gördüm. Biraz o eski Fabergé yumurtalarını bayağı bir andıran, zaten onların da Rus bağlantısı malum bir model. Önemli bir aday. Fiona Kruger var. Le Pen'in burada yine zaten saat severlerin muhtemelen alışkın oldukları Albatros bir saati var. Louis Vuitton'un bir aday saati var. Miki Eleta var. Yine önemli bir bağımsız saat ustası ve son olarak da Trilobe. Son dönemin yükselişte olan Fransız bağımsız markalarından birinin bir aday saati var. Burada bu kategoriye dair açıkçası hiç yorum yapamıyorum. Çünkü biri Anton Suvanov hariç, diğerlerini canlı görmedim. Ama eminim bunlar da zaten saat severlerin ve sadece saat severlerin değil, farklı kategorilerden farklı insanların, özellikle sanatseverlerin çok ilgisini çekecektir diye düşünüyorum. Bir de bütün bunların ötesinde biraz daha soyut, burada tek tek adaylarını görmediğimiz birkaç kategori var. Mesela Aiguille d'Or var. Burada Aiguille d'Or aslında GPHG'nin verdiği en yüksek seviyedeki ödül diyebiliriz. Yani biraz işte futboldaki Ballon d'Or'u, NBA'deki MVP'liği vesaire anımsatıyor. Geçen sene IWC Eternal Calendar ile kazanmıştı bu kategoriyi. Özetle birazcık bugün sizlere GPHG'nin genel olarak konseptinden, ne anlam ifade ettiğinden, İstanbul'a gelişinden, nasıl ziyaret edileceğinden, kimin emeği geçtiğinden ve gittiğinizde, gidebilirseniz ya da uzaktan takip ettiğinizde bu seneki finalist seçkisinden dilimiz döndüğünce kısaca vakit dahilinde bahsetmeye çalıştık sevgili Atıl'la beraber. Ben kapatmadan evvel bir Türk saatsever ve bu sektörün bir paydaşı olarak bir kez daha burada emeği geçen herkese gönülden bir teşekkürü borç biliyorum. Bence Türk saatçiliği için çok önemli bir adım bu, kritik bir eşik olarak ileride anılacak. İsviçre Büyükelçiliğine buna vesile olduğu için, elbette Vakko'ya bütün kapılarını açarak Sumahan'da bu ev sahipliğini yapacağı için, Garanti BBVA'ya ve İsviçre Başkonsolosluğu'na, bütün sponsorlara ve katılımcılara teşekkür etmemiz, elbette GPHG organizasyonuna İstanbul'a güvenerek saatleri gönderdiği için teşekkür etmemiz lazım. Heyecanla bekliyorum. Eminim aranızdan ben de farklı günlerde farklı sebeplerle orada olacağım. Görüşeceğimiz saatsever dostlar, arkadaşlar olacaktır. Heyecanla bekliyorum. Sıradaki etkinliklerde, sıradaki videolarda görüşmek üzere. Atıl, teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Ben teşekkür ederim bu güzel bilgiler için.
Eren'in yokluğunu hiç aratmadığın için de ayrıca teşekkür ederim sana.
<laughs> Hiç önemli değil.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.